Merhaba dostlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Bir önceki videoda yarım kalan bir konumuz vardı. O konuyu bugün alalım istedim. Konumuz rezidanslar. Yani yeni nesil fabrikalar. Birçoğunuz tabii şimdiden şey olabilir, yani tetiklenebilir. Ne demek fabrikalar? Bunu kademe kademe anlatmak istiyorum. Rezidansların işte nasıl bir istihdam yarattığını, istihdamı nasıl dönüştürdüğünü, bunlarla ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Hem iç kısmını da biliyorum, rezidans çalışma sistemini. Şimdi herkes yaşadığı yerden pay biçerek İstanbul dışındaysa İstanbul dışında, İstanbul'daysa İstanbul'da bu çok daha büyük bir ekonomi aslında. Yani bunu benim böyle en böyle baba örnek verebileceğim yer herhalde Mall of İstanbul. Mahmut Bey gişelerinin orada. Yani eskiden orası atıl bir yerde. Yani gecekondular vardı. Yani 50-60 gecekondu vardı. Ekonomiye bir katkısı yoktu oranın. Sadece işte bir iki tane lastikçi vardı. Onun dışında bir şey yoktu. Şu anki halini bir göz önüne alabiliyor musunuz? Yani kocaman bir alışveriş merkezi. Üzerinde rezidanslar var, iş merkezleri var, oteller var. Bunun birçok örneği var İstanbul'da. Yani 212 var misal. Benim oturduğum yerleri söylüyorum. Şey var, o hatta Toyonex var, Nurol Park var. Bu tarafta Tema İstanbul var. Bir sürü yer var bu şekilde. Şimdi bunun ekonomisini şöyle anlatmak istiyorum. Geriden bir bakalım. Öncelikle 212'nin orada şey vardı. İplik fabrikası vardı eskiden. Şimdi bunu arsa bazlı düşünün arkadaşlar. Eskiden o arsada diyelim 30 dönüm arazi, hadi 50 dönüm olsun yani. Bir fabrika var. Fabrikada hadi vardiyalı çalıştığını düşün. Yani iplik fabrikasında max en fazla çalışacak insan sayısı 150 bilemedin 200 kişi. Yani hani buna güvenliğini koyun, idaresini koyun, işte efendime söyleyeyim aşçısını, temizlikçisini koyun. Max 300 kişi olduğunu düşün. 300 kişi. Yani o fabrika oradayken 300 kişiyi istihdam ediyorsunuz. Kazancınız haliyle buna nazaran çok yüksek. Yani çünkü bir şey imal ediyorsun, üretim yapıyorsun. Ama bir de öteki taraftan iki şey dezavantajı var. Birincisi, en önemlisi çevre kirliliği yaratıyorsun orada. İkincisi de görsel bir kirlilik var. Yani fabrika. Fabrikanın standartı böyle yani bir alim çekirdeği şu fabrikayı izleyeyim diyemezsin. Sana bir Zenginlikten ziyade bir fakirlik imgesi oluşturuyor fabrikalar insanı. AK Parti'nin geldikten sonra yaptığı dönüşümlerden biri İstanbul'daki arazileri değerlendirmesi ve fabrikaları şeye dönüştürmesi, rezidanslara. Bunu şöyle bakalım şimdi. Fabrikalar kapanıyor. Tamam. Yani onlara bir yer veriliyor. Bursa, Bolu, Tekirdağ vesaire. O taraflara gidiyor. Aynı fabrika, arazi fabrikaya ait. Fabrika sahibi de onu bir inşaat firmasına veriyor. Yani 212 A olduğunu galiba. Yani bunun torunlar var, büyük firmalar var. Bunlar tabii bu arazilere talip oluyorlar. Artık içeriğini tam bilmiyorum. Bu dönüşüm zaten büyük bir ekonomi yaratıyor. Yani sıfırdan bir inşaat yapmak. Bir iki sene boyunca o inşaata onlarca hatta yüzlerce kişi çalışıyor. Yani çok kişi çalışıyor. Bir ekonomi dönüyor. Fabrika bitiyor. Rezidans bitiyor ve rezidans faale geçiyor. Şimdi faale geçtiği zaman da birincisi o bölge ekonomik anlamda yani emlak olarak değerlenmeye başlıyor. Yani işte iplik fabrikasının karşısındaki iş yerin ev olmaktan çıkıp da işte AVM'nin karşısındaki ev. İşte rezidans manzara, bak rezidans manzaralı, yani böyle bir şey var. Şimdi bu oradaki emlak piyasasını canlandırıyor ki İstanbul'un bu kadar pahalı olması nedenlerinden biri bu. Evet, ikinci olarak yeni yaşam alanları kuruyorsun orada. İşte rezidanslarda daireler var, dairelerde yaşayanlar var. Şimdi bu yaşayan kesim kim? Şimdi bu yaşayan kesim durumu iyi olup da yani orta ve üst gelir grubundan bahsediyorum. Üst değil de orta gelir grubu. Buna doktor diyebiliriz, galerici diyebiliriz. Efendime söyleyeyim polis, komiser vesaire, yani böyle insanların oturabileceği alanlar oluşmaya başladı. Ya önceden yok muydu? Vardı. Belli ilçeler vardı ve bu ilçelerde evler sınırlı sayıdaydı. İşte buna Bakırköy'de işte Yeni Çiftlik, Yeni Çiftlik nereden çıktı işte bu Avcılar vesaire, yani sahil kesimleri. Buradaki evler sınırlı. Kiraya verilecek evler çok yüksek. Ne oldu? Bunlara bir alanlar oluştu ve çok fazla konut ürettiler. Benim çalıştığım yerlerde genelde orta kesim insanlar yaşıyorlardı. İşte pilottu vesaireydi. Efendime söyleyeyim polisti, hemşireydi. Yani böyle insanlar bu rezidanslarda oturuyorlardı. Şimdi bu var. İşin bu tarafı var. Bir AVM kısmı var. Yani güvenli ortam. Yani girişini çıkışını kontrol edildiği. Yani dükkanın güvenli olduğu yer. Çünkü çarşıda dükkanın ne kadar güvenli olabilir ki yani? Burada giriş çıkışın kontrol edildiği bir yerde dükkan alıyorsun. Bu dükkanın kirası ve aidatı oluyor.
Bu da yönetime bir ekonomi kazandırıyor. Düzenli olarak oraya ödenen aidatlar, şeyler, kiralar. Peki orada çalışan insanlar olacak, temizlikçiler olacak, bakımcılar olacak, güvenlik görevlileri olacak, idareciler olacak. Tamiriydi, şeyiydi, asansörü bozulur, asansöre gelir, yürüyen merdiveni bozulur, yürüyen merdiveni. Yani kısacası orada bir ekonomi dönmeye başlıyor. Yani fabrikada böyle bir şey yok. Yani fabrikada yürüyen merdiven, asansör, yani asansör bozulsa kucakta götür derler sana. Ama burada sürekli bir bilinçli eskitmeden dolayı sürekli bir ekonomi dönmeye başlıyor. Yani bunlar aslında bir ekonominin bir çarkı oluyor. Bunu bu gözden bakın arkadaşlar. Haliyle ne kadar çok konut olursa İstanbul o kadar büyümeye başlıyor. Yani mesela bizim o bölgede benim tahminimce herhalde bir 20 tane rezidans dikildi. Her bir rezidans kabaca bir mahalle eder. Rahat. Yani benim çalıştığım sitede 1000 tane daire vardı. Yani 1000 daire ufak bir mahalle eder. Yani ortalama 200-300'de 1000-1500, hatta bazen 2000 daireli şeyler var. Rezidanslar, siteler var. Yani bu yeni mahalleler oluşturuyor. Aynı alana ekstradan 3-4 mahalle ekleyebiliyorsun. İstanbul için söylüyorum. İşte İstanbul bu yüzden bu kadar kalabalık. Bu orta kesimler için tabii bir bulunmaz nimet oldu. Adam diyor ya ben Bakırköy'de oturuyorum misal. Park sorunu vesaire, işte acaba arabayı çizecekler, bir şey yapacak. Bu tedirginlik yerine güvenli olan bir siteye giriyorsun. Park yerin hazır. <clears throat> Efendime söyleyeyim. İşte giriş çıkışların belli vesaire. Pek bir olay olmuyor. Çocukların güvenlik bir parkta, işte bunu havuzu cartı curtu. Ve sen bunu ödeyeceksin. Şu anda benim en son hatırladığım 3500 lira civarı bir aidatları var. Yani sen daire alıyorsun. 3500 lira aidat veriyorsun. Bu konforlu alanda yaşıyorsun gibisinden. Daha sonra da yurt dışından alımlar oluyor tabii. Yatırımcılar geliyor. Özellikle Araplar geliyor. Mesela Araplar işini Avrupa'ya kapı olduğu için bu tarafa daha şey oluyor insanlara. Mesela Arabistan oradan gideceğini işte İstanbul'da yaşayıp da Avrupa'ya vesaire gitmeyi daha çok cazip buluyorlar. Ve Araplar geldiği zaman da şey gibi, yani bizim eski doğulu insanlar gibi, yani biz nasıl geldiysek önce dayılar, mayılar, amcalar, mayılar toplan geldik buraya 70'lerde, 80'lerde. Bu insanlar da böyle geliyorlar. Ya bu insanlar da geldiği zaman önce kendisi, eşi, dostu, akrabası. Hatta benim bulunduğum sitede bir bloğu olduğu gibi bir araba almıştı.
İki katını almış. Yani o daireler de özel daireler. Yani 4 artı 1 büyük daireler. Yani bir bloğun bir katında 4 tane bir şey var. Daire. Her biri işte 200 metrekare büyüklüğünde. Çok büyük. Adam 8 daireyi almış ki şu zamanda herhalde bir tanesi 20-25 milyondur o dairenin. Her neyse bir yandan dediğim gibi o arsanın değerinin belki 100-200 misli emlak piyasası oluşuyor. Alım satımdan. Öteki taraftan bir kendine özgü bir mahrem alan yaratıyorsun. Yani bunu mahallede yapamazsın. Mahallede gece serseriler gezer. Kornaya basar, bilmem neye basar. Ama burada özel bir alan olduğu için en ufak bir sesle hemen arıyorsun, şikayet ediyorsun. Sesi çıkartan hemen uyarıyorlar. İkincisine ceza kesiyorlar. Bakın böyle de bir şey var. Otokontrol var yani. Adam dışarıda aslan kesiliyor. İçeride yönetim iki bir şey dediği zaman abi hemen tamam abi, tamam abi. Çünkü üçüncü de dördüncü de abi direkt site dışına alıyorlar insanı. Böyle de bir durum var. Tabii bir de bunun illegal işlere de açık olması. Yani nasıl? Misal illegal işler için rezidanslar iyi bir yuva. Yani buna uyuşturucuyu da katabilirsin. Kaçakçılığı da katabilirsin. Kaçak insanı da katabilirsin. Yani biz hiç şey yapmıyorduk ki. Benim arkadaşımın anlattığı vardı bir tane. Yalan gerçek. Ya diyor abi diyor bir eleman vardı bizim diyor işte şu falancı dairede oturuyor. Adamla işte hoş sohbet falan muhabbet. Bir gün adamı tutukladılar diyor. En iyi adamın araması varmış. Polis baskın yaptı. Ve biz o adamın ismini işte atıyorum Ahmet zannediyorduk. Meğer ismi başkaymış. O Ahmet arkadaşıymış. O dairenin sahibiymiş. Kendini Ahmet olarak tanıtıyor. Ne kimlik soran var ne bir şey. Adamın giriş kartı var mı? Var, tamam, bitti. Ve saklanmak için de güzel bir alan. İllegal işler oluyor. Efendime söyleyeyim. Airbnb gibi işte günlük kiralanan yerler oluyor ki bunu zaten söylemeye gerek yok. Yani buralar gerçekten fuhuş yuvası oluyor. Adam geliyor abi diyor işte bir misafirim gelecek. Anahtarı verir misin? Misafir geliyor, anahtarı veriyor. İşte karıyla çıkıyor yukarı. 3-4 saat sonra anahtarı bırakıyor. <laughs> Yani böyle de durumlar var arkadaşlar. Yani en son kaçakçılık mevzusu vardı. Adam işte evine doldurmuş kaçak telefonları. Evini öyle kullanıyor. İşte her gelen kuryede işte kuryede telefonları tek tek dağıtıyor. Biz şimdi sorgulamıyoruz. Sonuçta adama bir motor geliyor. İşte girişini okey veriyor musun? Veriyorsun. Bitti. Yani onun dışında bir şey karışamıyorsun sen. Ya işte niye geldi? Kim bu? Sormak haddimiz değil ki yani o insana. Yani en son patladı o da polisten. Adam meğer şeymiş, telefon kaçakçısıymış. Tabii bir de Böyle insanlar da var. Lafı toparlamak gerekirse arkadaşlar, yani kafanızdaki resmi netleştirebildim inşallah. Yani bu rezidansların hem legal, yani yasal olarak işte kiradır, aidattır gibisinden bir gelir kaynağı oldu. Hem de istihdam yarattı ki çok ciddi bir istihdam yaratıyor. Yani ya buna değinmedim, bak buna da değinmek istiyorum. Şöyle bir istihdam yaratıyor yani. Bunun temizlikçisi var, bakımcısı var, güvenliği var. Tamam AVM var. AVM'de çalışan insanlar var. AVM'nin kendi ayrı temizlikçisi, bakımcısı vesaire. Bir de şey var. İş hanı gibi diyeyim artık yani onu şimdi aklıma gelmedi de yani bir site olduğu gibi plaza. Heh, şimdi geldi. Plaza gibi kullananlar var. Yani bu bahsettiğim Milof'ta bu vardı galiba. Ya bir bina olduğu gibi plaza. Ya bundan emin değilim ama öyle olduğunu tahmin ediyorum. İki blok olduğu gibi şey ev, altıda olduğu gibi AVM. Yani hepsi içerisinde. Mesela şeyde bir yerde şey de vardı içerisinde. Gece kulübü. Bakın bir site düşünün. Son olarak bunu bak iyi düşünün. Bir site 10 tane bloğu var. Altında AVM var. Diğer bloğunda yani hemen yan bloğunda 2 tane blok var. Biri plaza, biri otel. Ön tarafında gece kulübü var. Altında işte Migros'undan işte efendim mesela Starbucks'ın, Cart her şey var. Ve bu yerde eskiden işte fabrika vardı. Bakın şimdi bir fabrikanın üretim alanıyla yani istihdam alanıyla özellikle bu istihdam alanını yan yana bile koyamaz. Yani müthiş bir ekonomi canlandırıyor burada insanı. Yurt dışından da insanlar buna geliyorlar. Artık Londra'da yer kalmadı. New York çok pahalı. Yeni bir yaşam alanı gerekiyor. Bu global anlamda diyorum ben bunu size. Yani adam diyor işte Londra'dakinin aynısı İstanbul'da ve çok daha ucuz. Dairesini alıyor, şeyini alıyor. Yurt dışından deli bir yatırımcı geliyor. Özellikle Çinliler. Yani bizim sitede Çinli biri gelmiş. İşte sana söyleyeyim 100 tane daire almış. Misal. Şirket. Geliyor kardeşim kaç tane boşta dairem var diyor. Ya işte şu an daha satamadığımız 100 dairemiz var. İşte 300 daire var diyelim. Tamam diyor, 100'ünü ben aldım. Ne kadar daha? Şu kadar, tamam. Alıyor, tamam mı? Kendi ya kiraya veriyor ya kendi şirketinin nasıl diyeyim size, İstanbul'a gelenler olursa onlar ağırlanması için yer oluyor. Ki bir de bak bu da var. Bu da konuştukça aklıma geliyor. Misal yurt dışından saç ektirmeye gelen insanlar var diyelim. Veya estetik olmak isteyen.
Sitelerde belli daireleri satın alıyorlar. Bakın güzelliğe bakın. Bu saat daireleri dayıyorlar, döşüyorlar. Sonra bunları o gelen misafirlerini konaklaması için kullanıyorlar. Yani otele para vermektense bizim dairelerimizi kullansınlar ve onlardan otel parası alıyorlar. Ek olarak. Yani bunu anlat anlat bitmez. Gerçekten her şekilde kullanabiliyorsun daireleri ve iş imkanı da sağlıyorsun. Ve bunu İstanbul başta olmak üzere işte Ankara'dır, İzmir'dir, Antalya'dır, Tekirdağ, her yerde artık bu düzen oluşmaya başlıyor. Yani o şehirdeki üst kademe ve illegal kademe genelde bu rezidansları kullanıyorlar. Yani konuyu ben böyle toparlamış olayım. Bu anlattıklarımı da bir de bu şekilde düşünün. Çünkü bunu haberlerde de görüyoruz. Dostlar videoya ara vermek durumunda kaldım. Kesinti için kusura bakmayın. Yani konuyu şöyle toparlamak gerekirse, yani anlat anlat bitmez. Ama bir değişimin, yani bir ekonomik değişimin bir örneği rezidanslardır. Kısaca öyle toplayalım. Bunun birçok örneği vardır. Yani ekonomi yaratmanın birçok örneği vardır. Bunlara fırsat buldukça değineceğiz. Yani daha önceden para vermediğimiz şeylere şu anda para vermek ve bu para verdiğimiz şey başka bir ekonomiye dönüyor. Ve bu para sürekli el değiştiriyor. Sürekli. Rezidanslar da böyle bir nasıl diyeyim, hem istihdam yaratma konusundan hem ekonomi konusundan son dönemlerde fabrika kadar olmasa da en azından istihdam olarak çok büyük yer almaktadır. Böyle konuyu topluyorum. Yeni videolarda görüşürüm arkadaşlar. Rica ediyorum abone olalım. Çünkü <laughs> dinleyenlerin çoğu abone olmamış. Hatta %99'u abone değil. Öyle diyeyim ben size. Sizden de ricam abone olun, beğenin, takipleşelim. Kendinize iyi bakın.